Diyorsunuz ki kuantum fiziğinin temel önermeleri Kur'an'da ulaştırılmaya çalışılan mesajla birebir örtüşüyor.
Benim mutlu, sağlıklı, güçlü olmam için herhangi birisine Allah muamelesi yapmama gerek yok. Tanrı seni nasıl seviyor? Senden hiçbir şey beklemiyor. Senin sadece sen olmanı istiyor. O kadar. İçinizdeki mantar ne kadar çoğalmasının sebebi de içten içe ölmüş olduğunuz içindir.
Şu kitabınızdan bir cümle okumak istiyorum.
Hı. Evet.
Kuantum ve Kur'an'dan. Diyorsunuz ki kuantum fiziğinin temel önermeleri Kur'an'da ulaştırılmaya çalışılan mesajla birebir örtüşüyor.
Evet.
Hatta şunu da demişsiniz, bazı çarpıcı ayetlerde saklı sırlarla o kadar örtüşüyor ki, bir örnek de vermişsiniz buradan Fatiha suresine. Biraz şu kuantum Kur'an'ı azıcık daha bize anlatır mısınız?
Hı.
Ne demek istediniz buradan?
Vallahi Fatiha Suresi bütün Kur'an'ın özeti olduğu söylenir. Ve doğrudur. Hem de hayatın da bir özetidir aslında. Yani şöyle bana göre tabii ki hayatın nasıl özeti? İnsan hayatının izlemesi gereken yolunun ne olduğunu gösteren bir şeydir orada. Özet yapar. İki yol vardır. Kurtuluşa erenlerle işte kötü bir yola geçen azap verilmişlerin yolu olarak söyler. Azap, yaratıcının azap verdiğini düşünmüyorum. Ben bir seçim dolayısıyla ya azabı seçiyor ya da kurtuluşu seçiyor. Nasıl seçiyor bunu? O da şöyle seçiyor. Biliyorsunuz bir şey vardır. La diye başlar. La hayır demek. İlahe, ilah.
Hı hı.
Yani ilah, Allah yerine koyduğumuz, tapındığımız her şeyi anlatan bir şeydir. İlahlar yani eskiden Mekke'deki şeylerdi.
Putlar.
Atıyorum putlardı ve o putlar aslında ilahları temsil ediyor. Ben onu kitapta da yazdım. O ilahlar aslında bana göre ta şeyden geliyor, bu Anunnakilerden geliyor. Yani yeryüzüne gelip şehirler kuran, kanunlar işte öğreten, matematiği öğreten falan filan. Yani insandan o kadar üstün ki insanlar ona Allah diye tapınıyorlar. Ve bu silsile, bu gelenek bütün tarih boyunca, onun için mesela biz tek tanrılı dinler diyoruz. Bir de panteon, yani çok tanrılı dinler var. O da nedir? İşte Zeus'tu, Apollon'du falan filan.
Hı hı.
Yani Zeus, Apollon Yunanca adı. Onlara tapınıyorlar. Şimdi siz zannediyor musunuz ki sadece onlar gitti artık, putlar yıkıldı, biz kimseye tapmıyoruz? Hayır. Eğer sen Babanı, dedeni, öyle güçlü, işte senin hayatını kolaylaştırıcı, sana yardımcı olacağına inandığın herhangi bir şeyi Allah'tan öne koyduğun zaman, ki aslında bu kağıdında, nüfus kağıdında Müslüman yazıp yazmamasıyla alakalı yok. Alakası yok bunun. Bu şeyle alakalı, psikolojik bir durumla alakalı bir şey. Psikolojik bir hali gösteriyor. Zaten İslamiyet psikolojik bir oluş halini anlatan bir şeydir. Ve sen o ilah yerine koyduğun kişilere, şimdi Fatiha suresine geliyorum. Eğer o ilah yerine koyduğun kişileri kendini beğendirmek, sevdirmek, onların onayını almak için sürekli kendini onlara ayarlarsan, ayarlamaya çalışırsan, onu takip edersen senin gideceğin yer maalesef şey bir yerdir. Mutsuzluğun, hastalığın, sorunların olduğu yerdir. Ama sen yaratıcının, yani yaratıcının sendeki karşılığı olan akıl, irade, yaratıcılık, onları tercih ettiğinde, yani Allah'tan başka bir ilah kabul etmemek, bu şu demek aslında. Benim mutlu, sağlıklı, güçlü olmam için herhangi birisine Allah muamelesi yapmama gerek yok. O beni korur. Ona bağımlı olmama gerek. O gözetir. O bana yardım eder. O olmazsa ben ne olurum? Çoğu insanda var bu. Gibi eğer düşünmüyorsan o zaman senin yolun selamete çıkar diyor. İşte Fatiha suresinin özeti bu. Nitekim bir peygamber geldiği zaman, tebliğ ettiği zaman işte bunu anlatıyor peygamber. Diyorlar ki biz atalarımızın yolu üstündeyiz, dini üzerindeyiz diye. Atalar ne? Allah yerine koyduğu kişiler işte.
Hı hı.
Biliyorsunuz atalara tapma olayı var. Bir örnek vereyim bunun nasıl olduğuyla alakalı. Şimdi bana birisi başvuruyor. Adı bana ilginç geliyor. Böyle eski bir ad. Zülfiye, Rahime, Emine falan filan gibi ama kendisi 30 yaşlarında bir kadın. Diyorum ki ya bu isim kimin adı? Benim diyor babaannemin adı diyor.
Hı.
Neden koyuyorlar? Ha? Tüm hayatındaki tüm sorunları yaratan ne biliyor musunuz? Onu anne babası başlı başına bir varlık, kendi kaderi olan bağımsız bir varlık olarak görmüyor. Babaannesinin devamı olarak görmek istiyor. Geçmiş olsun.
Bütün sorunlar oradan kaynaklanıyor. Şimdi o zaman o çocuğa başka bir fırsat kalmıyor. Başlangıçta. Ya babaannesi olacak ya da var olmayacak. Ben de diyorum ki bir süre böyle olabilir. Bir süre. Yani sen büyüyüp de aklın bali olunca kendi mesleğini, işini, gücünü ve farkındalık yeteneğini geliştirince bunu sorgulamalısın artık. Bundan kurtulmalısın yani. Mesela daha geçen bugün, dün konuştuğum bir danışanım <laughs> kendisine babaannesinin adı verilmiş. Diyor ki mahkemeye başvurdum. Başka bir ismi daha varmış. Babası koymuş, onu beğenmemişler. Onu koydum diyor. Çok önemli. Tabii sadece
Büyüklerin ismini koymayalım arkadaşlar çocuklara. Değil mi? Buradan bir de bu mesajı alalım.
asla büyüklerin adını koymayalım. Yetmiyor. İki tane isim koyuyorlar. Babasının babasının adını, annesinin babasının adını erkekse. Kız çocuğuysa babaanne ve anneannenin adını karışık koyuyor mesela. Kendisi yok ki. Bu sefer o iki karakter arasında eziliyor. Neden? Çünkü kendi babası ve annesi kendi şeylerine, atalarına yani babalarına ve annelerine o kadar büyük anlamlar yüklüyorlar ki. Ben mesela şunu söylüyorum. Kardeşim diyorum. Hiçbir insanoğlu gerçek anlamda çocuğunu, gerçek derken neyi kastediyorum? Yaratanın, Tanrı'nın bizi sevdiği gibi sevemez. O çünkü zaten yaratılmış bir varlık.
Hı hı.
O kendi çıkarını düşünür. Kendi varoluşuyla ilgilidir. Kendi güvenliğiyle alakalıdır. Bir kere bunu kabul etmek çok önemli. Mesela bu çocuksu düşünme tarzından kurtulmak lazım. Babam beni seviyor. Kendince seviyor. Yani öyle bir isim koymuş, ben kızımı seviyorum diye, ama ölçeceksin yani, tartacaksın. Her şeyi bir tartmanın yolu var değil mi? Ama Tanrı gibi kimse sevemez. Ne yapacaksın? Ölçü birimi nasıl metre var, kilo var, işte hektar var vesaire. Ölçü birimi Tanrı. Tanrı seni nasıl seviyor? Senden hiçbir şey beklemiyor. Senin sadece sen olmanı istiyor. O kadar. Şimdi bu anne babalara bakıyorsunuz. Yanından ayırmamak için onu hep yanında kalsın diye 50 milyon taktik geliştiriyorlar. Aşağılama taktiği, eleştirme taktiği, suçlu bulma taktiği, kendini acındırma, <laughs> acındırma taktiği. Diyor ki, şimdi diyor annemi şeye götürdük doktora. Ölüyorum, bitiyorum, çok kötüyüm falan diyor. Ya anne götürelim seni doktora, götürüyorlar, hiçbir şey yok. Ama ben kötüyüm diyor.
Hadi kadıncağız evini, barkını, kocasını bırakıyor, annesinin dizi dibinde. Zaten o istediği o. Bu sevgi mi? Hayır değil. Yani bunu bileceksin, yemeyeceksin. Bu çok önemli.
Yemeyecek. Ya evlatlar çok seviliyor hocam.
<laughs> Yemeyeceksin.
Bana da şöyle geliyor. Herhalde diyorum Allah, yani benim naciz aklımla düşündüğüm şey bu. Kulunu ne kadar sevdiğini anlayabilmemiz için ucundan evlat vermiş. Yani işte insanlara üreme vermiş ki çünkü hiçbir şey onun kadar sevmediğini düşünüyorsun ama tabii gerçek sevgi mi bilemiyorum yani işte. Gerçek sevgi de sorgulanması da gerekir.
Vallahi şimdi bakın.
Demek.
Şöyle bir varsayım var. Mesela annelik babalık içgüdüsü diye bir şey yoktur. Her şey düşüncelerdedir. Bazı anneler var çocuklarını doğuruyor mesela, atıyor çöpe. O da anne. Madem öyle bir annelik içgüdüsü varsa bunu yapmaması lazım. Neden? Diyelim ki birisi tecavüz etmiş. Ama o onun çocuğu işte. Çünkü çocuğa baktığında o tecavüz eden adamı görüyor. Tamamen psikolojik bir durum var. Demek ki hem psikolojik çarpıtmalar da bakar anne baba çocuğuna. Hani ben neden böyle bakar, vay keratalar, nasıl anne demiyorum. Bu yani işin gerçeği bu.
Bir düşünün diyorsunuz yani. Bunları da bir düşünün.
Bir düşünelim. Tek gerçek seven Tanrı'dır, Allah'tır.
Allah.
Dolayısıyla Allah'ı bırakıp da herhangi birinin sevgisi için olmadığın bir hale kendini sokarsan Fatiha suresindeki o azap verilmişlerin yoluna girmiş oluyorsun. Nitekim bu çıkıyor, insanların hayatında çıkıyor bu. Bakıyorsun hastalıktan kırılıyor, kendisi için hiçbir şey yapmıyor, hayatında hiçbir gelişme, hiçbir değişiklik yok ve yine son kitabımda <laughs> yazmıştım. Yani o kişiler aslında içten içe bedensel olarak da ölüyorlar aslında. Bedensel olarak ölüyorlar ve bağırsaklarındaki bakteriler artık faydalı bakteri olmaktan çıkıyor, zararlı bakteri oluyor. Mantarlar çıkıyor mesela, mantar. Biliyorsunuz mantar bir nevi ölüm şeyleridir, habercileridir. Mesela diyelim ki ayağınızda mantar çıktı, tırnağınızda, o tırnak gitmiştir, ölüdür yani. İçinizdeki mantar ne kadar çoğalmasının sebebi de içten içe ölmüş olduğunuz içindir. Yani çünkü siz kendi hayatınızı yaşamıyorsunuz. Öyle insanlar çok. Hani işte o azap verilmişler derken kastettiği bu, kurtuluşa erenlerin yolu ise hiçbir Allah'tan başka hiçbir varlığı Allah yerine koymadan, hiçbir varlıktan işte bir icazet, yardım, destek, işte aman o benim yanımda olsun, o olmazsa ben ne yaparım, aç kalırım, hiçbir şey beceremem.
diye düşünüyorsan o zaman öbür yola girmiş oluyorsun. Onun için
Kuantum da bunu anlatıyor zaten diyorsunuz, öyle mi? Kur'an'la çok örtüşüyor derken.
evet, bu önemli. İkincisi işte biraz önce söylediğim yaşamın, dünya hayatının çok ilginç. O da dünya hayatı diyor. Başka hayatlar da var. Bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değil. Başka bir şey değildir diyor. Oyun ve eğlence. Ne demek? Yaratım yaparsın, tasarlarsın bir hayat şekli. Sonra o hayatın içinde olursun. Biraz yaşarsın. Dersin ki ya burada bir tadilat yapayım. Yani evden taşınayım, şöyle bir yere geçeyim. Ne bileyim, kıyafetimi başka türlü yapayım. Bu işten ayrılayım ya da bu işi şu şekilde yapayım. Değiştireyim iş yapma şeklimi. Değil mi ki saçlarımı öyle değil de böyle keseyim. Değil mi? Eşyalarını değiştirirsin mesela. Eşyalarını değiştirmek bile o kadar önemli ki. Ben şimdi bazen bakıyorum kişileri eski negatif durumlarına sokan şeyler vardır. Benim kontrol listem vardır. Bunlar tabii en önemlisi kişidir. Ama daha çok ev ve eşya çıkıyor, biliyor musunuz?
Aa, insanı negatif duruma sokan.
Ev ve eşya. Ev, eşya ve içinde bulunduğu mahalle, sokak falan. Neden? Çünkü onu görür görmez eski anılar canlanıyor. Oradan geri sarıyor ve diyelim ki bir zavallılığını hatırlıyor, bir parasız günlerini hatırlıyor. Kendisine değer verilmeyen bir sahneyi hatırlıyor. Diyelim ki baban, kuzenlerin, yeğenlerin geldi, resim çektirilecek. Onları yanına aldı, seni hafifçe şöyle itti kenara falan. O an senin değersizliğini iliklerine kadar hissettiğin bir an mesela. Şey yaptın, babanın ceketini gördün. Babanın kendisini gördün. O olayın geçtiği koltuğu gördün. Direkt hatırlatıcı bir çıpa olarak seni tekrar eskiye götürür. Yani isimler zaten, soyadlar aynı şekilde. Eşyalar, kelimeler, yüz ifadesi. Yüz ifadesi. Mesela bıkkın, sinirli, öfkeli ifadeler. Tıpkı babanın yüz ifadesine benzeyen bir adamla pat diye evleniyorsun mesela. O da sinirli, bu da sinirli. Çekiyor çünkü. Yani ilkel beynimiz çok garip şekilde çalışır. Onun nasıl çalıştığını öğrenmek bence lisede falan insanlara, çocuklara öğretilmesi gereken bir şey. En azından temel konuların öğretilmesi lazım. İlkel beyin nasıl işliyor, nasıl çalışıyor ve bizim hayatımızı nasıl etkiliyor? Haftada en az 3 saat bunu koymak lazım lisede. Dolayısıyla bu negatif çağrıştırıcılar Ben mesela çalışıyorum, ölçüyorum enerjisini. 10 gün sonra bir bakıyorum. Şimdi artık şey demeye başladım. 5 gün sonra bana hocam kontrol eder misiniz deyin diye. Bir bakıyorum enerjisi düşmüş. Sen de dedim nereye gidiyorsun falan. Hocam işte bir yere gitmedim aslında, ben hep evdeydim falan. Bir bakıyorsun eski mahallede şöyle bir yürüyüşe çıkmış. Bitti. Dedim eski mahallede ne yaşadın orada?
Hmm.
İşte mesela annesinin vefat ettiği zamanlar aklına geliyor. Çocukluğu. Onları nötrleyerek ilerliyorum mesela. Onun için bu negatif çağrıştırıcılar çok önemli. Mesela en önemlisi
Uzaklaştıralım mı? Kurtulalım mı onlardan hocam? Mesela evde öyle eşyalardan.
bazılarından tabii ben de onu diyecektim.
Ha.
Eski eşyaları çok bulundurmamak lazım. Kötü anılar taşıyan eşyaları bulundurmamak lazım. Ve evin, bu da çok önemli, belli bir estetiği olması lazım. Her köşesini özenle dizayn edilmiş, işte Feng Shui buradan geliyor. Dizayn edilmiş olması lazım. Ne hatırlatması gerekiyor? Çünkü bilinçaltı böyle çalışır. Sen kafanı çevirdin, bir yere baktın eşyaya.
Hmm.
İçinden şöyle olması lazım. Ay ne kadar güzel ya. Ve sen o eşyaya bakınca kendini değerli hissediyorsun. Ama başka bir eşya var.
Hmm.
Kırık dökük. Çatlamış. Aman diyorsun ya ben bunu atmayayım, dursun burada diyorsun. Bazı insanlar da ne yapıyor biliyor musunuz? Ben ona çalışma yapıyorum. Belli bir noktaya getiriyorum. Düşmüş. Bir bakıyorum belli bir saat var. Belli bir gün. Ne oldu o gün? Hocam bir şey olmadı falan. Sonra diyor ki benim eski bir arkadaşım geldi diyor. Onunla sohbet etti diyor.
<laughs> Eski arkadaş da enerji düşürüyor.
Neler söyledi? Evet. Bak ama nasıl düşürüyor? Şimdi annesiyle aynı çünkü o kişi. Onu çekiyor, onu alıyor. Onu geçmişe götürerek güvende hissettirici kişi.
Hmm.
Ne söyledi? Şunu onu söyledi. Peki sen nasıl hissettin? Meğerse çok negatif, karamsar, battık, bittik, öldük şarkısı sürekli söyleyen tiplerden birisi. Ne yapacağım hocam? Görüşmeyeceksin. Görüşmeyeceksin yani, bu kadar basit. Nasıl biz mesela sigara içme diyoruz değil mi?
Hmm.
Zararlı çünkü. Bu zararlı insanlar da var. Onlarla görüşmeyeceksin. Onlarla dostluk yapmayacaksın. Bu kadar basit.
Enerjini düşürüyorsa, seni yargılıyorsa, kötü hissettiriyorsa kaç.
Kimle dostluk yapacaksın? Enerji.
Yani benim de yaptığım şeydir bu.
Evet.
Ne yalan söyleyeyim.
Evet. Enerjini yükseltecek, seni iyi hissettirecek, seni değerli hissettirecek insanlarla. Onların sayısı 1-2 olsun. Hiç önemli değil. 10 tane aşağı düşürecek insanlarla kakara kikiri dolaşacağına 2 tane insanla ayda 2 kere bir araya gel, sana yeter o.
Çok önemli. Bu kötülük ve negatif detoksu aslında. Nasıl bir detoks yapıyoruz? İşte yağlardan, şekerlerden, bedenimize zararlı maddelerden uzak tutuyoruz. Peki zihnimizi ve ruhumuzu kötü etkileyen kişilerden neden uzak durmuyoruz? Durmamalıyız. Bunu yapmalıyız. Yani bir diğeri de bu. Şimdi şeye gelirsek, bu bağımlı olduğumuz, ilah yerine koyduğumuz kişilerle alakalı. Ama sen sorsak biz kişiye, senin böyle ilah yerine koyduğun biri var. Yok. Öyle bir şey. Olur mu hocam? Estağfurullah. Bir tek ilah var, onu biliyoruz, o da Allah'tır falan der mesela sana. Hani ilah yerine konmak ne olduğunu bir anlatsam belki bir şey yapar. Sonra o kişiyi tespit ettiğini yine itiraz eder. Aradan bir zaman geçer. Çünkü sen onun kulağına kar suyu kaçırmışsındır. Yavaş yavaş düşüne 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 anlar olayı.
Bulur.
Mesela bir danışanıma baktım ben. Kendisini kötü hissettiren kim diye. Ben ona ele geçirilme diyorum yani. Kendisini ele geçiren kişi diye.
Ya birinci bölümde bunu mutlaka izleyin arkadaşlar. Bu benim hocam ilk defa sizden duyduğum ve inanılmaz aydın. Mesela şimdi bir ortamda bile diyorum ki bu bunu ele geçirmiş. Bu bunu bloke etmiştir diye <laughs> biliyorum.
<laughs> Bloke başka, ele geçirilme başka.
Aynen.
Aynen aynen.
O kadar güzel anlatmışsınız ki yukarıdaki linki tıklayarak burayı mutlaka izleyin arkadaşlar.
Evet, aynen aynen. Şimdi dedesi çıktı. Dedesi yani babasının babasının babası ele geçirmiş.
Ele mi geçirmiş hocam? Ha.
Yani o negatif hissettiren o kişi. Ondan sonra şöyle bir kişi çıkıyor. Sürekli borç para veriyor onlara ama bütün hayatlarına müdahale ediyor. Borç para vererek aşağılamış oluyor onları. Yani sizin benim yardımınız olmasa siz bir hiçsiniz. Hem aşağılıyor hem de onların her işine karışıyor. IMF gibi yani. IMF de Türkiye'yi ele geçirmişti ya. <laughs> Aynı hesap. Bu IMF tipler bunlar. Benim dedem olsun kardeşim. Zaten bu dede olur, babaanne olur. Meksika'da ya da işte bir şeyde Kızılderililerden biri olacak hali yok ki. Yani senin yakının olacak. Onun için mesela Tanrı neden biz her zorda kaldığımızda yardımcı olmuyor? İşte ondan. Bekliyor. Kendi kendine düşüp ayağa kalktığın zaman bir daha düşmezsin. Ama her düştüğünde birisi seni kaldırırsa sen sürekli düşersin. Bir süre sonra o seni kaldıran kişiye düşman olursun. Şimdi bu dede de bunu ele geçirmiş. Nasıl ele geçirmiş? Ben hiçbir şey yapamam. Beceriksizin tekiyim. Ben ve ailem, babam dahil, biz işe yaramaz çapaçul herifleriz.
Fikir bu. Ve daha da ilerisi, geçen sefer anlatmıştık bunu. Enerjetik olarak onu yakalıyor. Ve kafasının içinde konuşuyor onunla, biliyor musun? Öyle yapma, şöyle yapma, ben sana kaç kere söyledim. Sürekli keskin yargılar, eleştiriler, aşağılamalarla kafasının içine, çünkü o tipler ölse bile <laughs>
Ölse bile kurtuluş yok.
ölse bile kurtuluş yok. Bırakmazsın yani. Çünkü bu sefer senin aracılığınla dünyada yaşıyor. Aklı burada kalmış çünkü onun. Malı, mülkü, işte ailesi. Bunu yapabilirler mi? Yapıyorlar tabii ki. Yaparlar.
Şimdi arkadaşlar hiç merak etmeyin.
Yapabilir.
Yani şu sorunlarımızı nasıl arkamızda bırakırız? Bununla ilgili hem Şanal Hoca, yani bunları anlattık hocam. Sorunlarımız var da çözüme gitmemiz lazım bizim. Acilen kurtulmamız, şifalanmamız lazım.
Tabii ki. Şimdi
Ha siz ama buyurun.
dinliyorum.